Prego Arteon otomatik katlanabilen bebek arabamızın yeni serisini görmektesiniz. Bu üründe bu sene kumaşlar, renkler yenilendi. En büyük, en güzel özelliklerinden bir tanesi yine pusetimiz değişti. Bu ürünün puseti E C R kırk dört belgesinin yanında artık i-Size taşıma belgesiyle geliyor. Yani ne demek oluyor bu? Bu artık çarpışma testine girmiş, çarpışma testinden geçmiş bir puset. Buradan kemer ayarını yapabiliyoruz. Tentemizi bu şekilde kapatıyoruz ve kolu yukarıda bu şekilde konumlandırabiliyoruz. Katlaması otomatik olduğu için hızlıca otomatik nasıl katlanıyor onu göstereyim. Yan tarafta bulunan hafızalı düğmelere basıyoruz. Pusetimizi yerinden çok rahat çıkarttıktan sonra yere dahi eğilmeden basıp bırakıyoruz ve bebek arabamız otomatik bir şekilde katlanıyor. Hem çok hafif hem de az yer kaplayan bir formda bebek arabası. Bu bebek arabasının e, yeşil rengini göstermek istiyorum sizlere çünkü çok tatlı bir tonu var. Bu tentemiz aşağıya kadar genişleyebiliyor. Dinlenme, yatma pozisyonlarına geçebiliyor. Yani bu üründe hem iç petler hem kumaş, görmüş olduğunuz bunlar manyetik emniyet kemerleri, ön bar açılıp kapanabiliyor ve bu haliyle de otomatik olarak katlanabiliyor. Yani port bebeği kesinlikle çıkartmanıza gerek yok. Bebeğinizi kucağınıza aldıktan sonra tek elinizle tek mandala basıp ürünü kapatıp kilitleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda arka tekerleklerini çıkarttığınızda